Evet arkadaşlar, bugün hepsize merhaba. Yanımda kim var?
Evet arkadaşlar, karakterime bakın. Bayağı güçlü değil mi? Mantarlarım var.
Adını söyle.
Benim adım Ertuğrul.
Yanımda Ertuğrul var. Ertuş var.
Sence karakterim güçlü mü abla?
Bence güçlü.
Çünkü mor olan benim arkadaşlar.
Arkadaşlar yazın sizin kaç karakteriniz var? Ertuş göster bakalım senin karakterin. Ertuş'un 35 tane var. Benim ise 32 tane. Ertuş'un benden 3 tane fazla var.
Evet arkadaşlar, burada Leon'um var istedi. Neyse, Leon'la oynayacağım. Ve oyuna başlayalım mı abla?
Ya.
Oyuna başlayalım mı?
Bir dakika ya. Şunu alsam mı? Kararsız kaldım. Ben bunu almayacağım ama. Neyse yapalım hadi.
Hadi bakalım.
Basamadım.
Ha.
Ay ya güzel. Ya Ertuş ne yaptın?
Neyse. Evet arkadaşlar. Lan.
Ya ne yapıyorsun? Anne o ne? Yeni karakter geldi Ertuş'a.
İşte onu demiştim ben arkadaşlar.
Arkadaşlar Ertuş'a yeni olan karakter geldi. Maymun adam geldi.
Arkadaş abla, işte benim dediğim yeni karakter bu demiştim. Bak böyle.
Ya.
Oh! Aa! Allah Allah Allah!
Aa! Adamlar çok güzel karakter.
Lan bana birisi zehir attı.
Kim olacak o?
Bilmem. Lan!
Aa, Crow! Crow beni öldürdü. Şaka, ölmedim. %100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Acaba bunun özel gücü?
Tek tek ediyorum metalarım alerji.
Benim özel gücüm geldi.
Umurumda mı değil? Hanginiz ikinci? Lan! Ertuş bizim şeyler gidiyor. Geldi mi? Tamam. O bizim üstümüze atlayacak. Dedim size üstümüze atlayacak diye.
Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir durumdayız. Leon burada.
Kötü bir durumdayız arkadaşlar.
Lan! Yeni karakter.
Bulamazsın beş, numaramızı.
Lan! Ölüyoruz.
Ertuş biz öldük.
Bence de. Al işte.
Ah be!
Kaybettik.
Neyse hadi böyle bir daha oynamaya başlayacağız. Başla. Ha, çıkmıyor mu? Abi benim internetim gitti arkadaşlar. Heh, tamam.
Ablam internetim gitti. Lan ben Leon'la oynayalım.
Geldi geldi.
Oyun değiştirelim ya.
Hayır. Bu güzel.
Değiştirelim.
Belki bize efsane Leon çıkar.
Çıkmıyor ki ya.
Neyse hadi bas.
Ya!
Yine mi aynı karakter? İnanamıyorum size.
Arkadaşlar bence bu yeni karakter bayağı güçsüz değilmiş. Bu yeni karaktere bakın. Evet arkadaşlar, bir de rüzgarlar söylemeyi unutmayın da bize abone olsunlar, değil mi abla?
Ben öldüm.
Bu yeni videomuza abone olsunlar.
Siz de söylemeyi unutmayın yani.
Evet ya.
Ve bu benim kanalım.
Lan!
Ay senin karakterin çok güçsüz.
Dedim sana bu yeni karakter bayağı güçsüz.
Sen güçlü dedin.
Yok, güçsüz. 2 elmas bende var.
3 elmas, 6 elmas, sakın ölme. Bize elmas lazım, ölme. Ölme Allah'ın cezası, ölme. Ölme diyorum, Allah'ın cezası. Sizin ben. Ya Ertuğ, şunlar yenecek.
Zıpladım.
Lan Ertuğ, sakın geberme. Geberirseniz sizin...
Saklan saklan.
Ya ne yapıyorsunuz siz? Mal mısınız siz?
Kaç kaç. Kaç. Kaç.
Hadi. Oh be.
Sonunda kazandık arkadaşlar.
Çıkamıyorum.
Oha. Ha, gözlük taş.
Allah sizin belanızı versin, yine internetim gitti. Arkadaşlar buraya. Ben internetim gelince yapacağım.
Ben kartlarımı değiştiriyorum.
Arkadaşlar yıldız açacağım.
Ben kartlarımı değiştiriyorum. Şurada. Bu seçeceğim.
Bak zaten bir işe yaramıyor ki karakter değiştirmek.
Abla bu oyunu oynamayalım.
Hadi oynayalım ya.
La Leon çıkmıyor ki.
Belki çıkar, nereden biliyorsun?
Çıkmıyor.
Hadi.
Ya.
İnanamıyorum.
Kötü ya. Bir daha bu oyunu oynamayalım.
Bana çıktı.
Bir daha bu oyunu oynamayalım.
Sana niye hep aynı karakter çıkıyor? Allah rızası için söyler misiniz? Ana bunlar da güçlü ama. <laughs> Ama biz daha güçlüyüz. Değil mi? Güçsüzüz diyeyim. Ertuğ. Ölme. Ölme. Ölmüş bile. Allah sizin belanızı versin. Bir güzel karakter çıkmadı.
Ertuş. Sakın geberme. Yap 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 yo. Allah rızası için bir sadaka. Allah rızası için. Piu. Piu. Piu piu. Kazandık. Lan Ertuş o ne? Help me where's that a person Ha.
Çok az kaldı. Umarım bir daha aynı karakter çıkmaz.
Ben arkadaşlar.
Hadi.
Yok yok. Heh, geldim. Geliyor. Leon, Leon geldi. Çok iyiymiş Leon.
Evet arkadaşlar. Başladık. Hadi güzel karakter lütfen lütfen. Ya.
What the?
Ya Dynamike çok kötü.
Dynamike kötü diyeceğine savaş savaş.
Çok kötü Dynamike.
Ha ha. Lan.
Bana hiç güzel karakter çıkmıyor.
Ben burada kaldım. Son. Geldim. İnternet sorunu. Lan Ertuş, bu adam senden daha iyi oynuyor.
Hangi?
Bu. Lan bak gördün mü? Senden daha iyi oynuyor. Yum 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 yum.
Yo, bana Dynamike olduğu için çok kötü oynuyor bu.
Ya ben nasıl öldüm peki? Yeter! Artık adamı koru, adamda var en çok. Allah'ım sana adamı koru dedim, geber demedim. Lan adamlar gebersin. Adamları gebertin. Adam öldü. Bak gördün mü, güçlüymüş. Bir tane de Ertuş kaç. Ertuş kaç. Allah'ım. Ben öldüm. Hadi.
Elmasları alın.
Onları alsanız. Herkes kaçsın herkes. Ertuğ sen de kaç hepiniz. Hepiniz kaçın. Ertuğ, Ertuğ onu koru, onu koru, onu koru, onu koru. Sen orada hiç görmedim biliyor musun? Allah'ım ya. Ertuğ koru. Sen de gitme Allah'ın cezası. Biz burada seni korumaya çalışıyoruz. Allah sizin.
Lan video çekiyoruz.
Biliyorum işte. Hadi son turumuzda oynayalım.
Son turunda bu oyunu oynamayalım. Son turda şunu oynayalım.
Hayır.
Ya abla bunu oynayacağız. Ben buyu. Hadi.
Ben de çok güzel.
Ya Leon olacaktım ya.
Gördün mü?
Evet arkadaşlar bu sonuncu oyunumuz. Bunu da bitirince oyunumuz bitiyor. Ve abone olmayı da unutmayın. Zil tuşuna da basmayı unutmayın.
Orada bak.
Sen de bir sus Allah Allah.
Ha!
Lan. Arkadaşlar şu an çok zor durumdayız.
Biraz da bana bir şey bıraksaydın Ertuğ. Ben güçsüz kaldım şimdi.
Şurada var.
O ne işime yarayacak? Geberiyorum. Ertuğ ölme. Bakalım.
Evet arkadaşlar video burada bitti.
Görüşürüz.
Görüşürüz.